Garajımızdan bizi izleyen herkese çok saygılar ve sevgiler. Azuree kırk Voyager'ı tanıtacağız size. Tamamen Türkiye'de yapılmış, iki bin on senesinde, hatta on bire uzadı bu. Ee, dünyada yapılan yelkenli kırk feet tekneler içerisinde dünyanın en iyi beş teknesi içerisinde gösterilen, bize gurur veren bir ürün. Hep beraber onun yeni versiyonunu e, deneyeceğiz ve değerlendireceğiz. Ve Pendik Marina'ya geldik. Pendik Marina İstanbul'un çok büyük marina ihtiyacına ciddi katkıda bulunan İstanbul'un üçüncü marinası. Yaklaşık yedi yüz elli adet tekne bağlama imkanı var. Ayrıca ana mendireğe yedi yüz elli metrenin üzerinde on bir tane yüzer ponton var. Biz bunlardan en baştakindeyiz. Şimdi birazdan Azuree kırk Voyage teknesiyle hep beraber seyre çıkacağız. Şu anda kırk feet'lik çok güzel bir yelkenli teknenin üzerindeyiz. Şu anda size başlamadan, detaya girmeden teknenin ana özellikleri hakkında bilgi vermek istiyorum. Üzerinde bulduğum, bulunduğumuz tekne kırk feet, yani tam on iki metre boyunda. Öndeki yelken uzatması, bowsprit dediğimiz kısmı hariç. Daha sonra bunun bazı özellikleri var. Onları da size aktarmaya çalışacağım ama genişliğe dikkat ederseniz dört metre yirmi iki santimetrelik bir genişliği var. Bu bildiğim kadarıyla şu anda kırk feet teknelerde dünyanın en iyi değeri. Bu genişliğin, yani burada gördüğünüz her hattın, tasarım olarak gördüğünüz her hattın estetik özellikleri olduğu gibi aynı zamanda hepsinin altında bir fonksiyon gizli. Bunlara da bazı çok çarpıcı örnekler vermeye çalışacağım. Bu dört yirmi iki mesela genişliğinin olması teknenin hem planning özelliğini getiriyor. Çünkü teknenin en geniş yeri Arka tarafına çok yakın yerde, hemen hemen arka tarafı diyebiliriz. Teknenin yani üçgen şeklinde su, bir su kesimi var. Bu da teknenin belirli bir süratte, çok daha düşük süratte plaring'e kalkmasını, yani denizde olan e, sürtünme yüzeyini minimuma indirmesi ve çok daha kolay hareket etmesini sağlıyor. Bu hem yelken seyrinde geçerli hem de motor seyrinde geçerli. Bu teknenin yapısı olarak en önemli özelliklerinden bir tanesi. Ayrıca birazdan teknenin içine de gireceğiz. Orada göreceğiz ki kameralara bu çok büyük bir avantaj getiriyor. Bu üzerinde bulunduğumuz tekne üç kameralı bir tekne ve arka kameraları benim bugüne kadar gördüğüm hakikaten en büyük kameralar diyebilirim. Üzerinde bulunduğumuz tekneyi yapısal olarak size anlatmaya devam ediyorum. Ee, teknenin toplam ağırlığının üzerinde duralım. Teknenin toplam ağırlığı yedi buçuk ton. Burada ağırlıkta çok büyük katkısı olan büyük G R P parçalar, yani fiber, e, karbon takviyeli fiber parçalar var. Ayrıca salma var. Teknenin salması bir seksen metre boyunda ki bu da teknenin iki metre yirmi santimetre, iki metre on yedi santimetrelik bir e, draftı var. Yani tekne denizde iki nokta on yedilik yerden sonra kritiğe giriyor. Daha sığ sularda kritiğe giriyor anlamında. Teknenin deniz altında kalan kısmı iki metre on yedi e, santimetre. Salmanın boyu bir seksen, torpilinin boyu ise bir metre on santimetre. Bu da tabii denizin içinde tekne hareket halindeyken çok büyük bir e, teknenin dengesine ve e, yol almasına çok büyük katkısı olan bir parça ve bu çelik sfera dökümden yapılmış bir parça. Teknenin tam bu direğin, gördüğümüz direğin altında yer alıyor. Biraz önce söyledik, tekne yedi buçuk ton ama bunun iki tonu, yaklaşık iki tonu salma. Yani kalıyor geriye beş buçuk tonluk bir miktar. Bu beş buçuk ton da en önemli bu tekneyi bir araya getiren dört tane büyük parça var. Bu büyük parçalar neler? Şu anda üzerinde bulunduğumuz te arkadan başlayıp teknenin ucuna kadar üstünü kapatan bir kapak gibi adeta güverte kısmı. Onun altında gördüğümüz denizle e, temas halindeki boydan boya gövde kısmı. Ayrıca gövdenin içerisinde gövdeyi kuvvetlendirilmek üzere e, yapısı olarak hazırlanmış ve gövdeye yapıştırılmış, gövdenin e, rigiditesini arttırmak ve denizde çok e, sıkı durmasını sağlamak amacıyla tabana e, monte edilmiş olan, yapıştırılmış olan spider frame dediğimiz e, güçlendirici yapı elemanı var. Bir de ayrıca e, büyük parça olarak adlandırabileceğimiz bu gördüğünüz teknenin girişinden ön tarafa kadar uzanan, yaklaşık ön tarafa kadar uzanan tavan parçası var. Bunlar tek olarak kalıptan çıkarılan parçalar ve bunların da toplam ağırlığı bir nokta sekiz ton e, civarında. Yani teknenin gene ağırlık olarak önemli bir e, miktarını oluşturan parçalar. Onun dışında görmüş olduğunuz dolap kapakları gibi, e, diğer e, dolaplar gibi, dışarıda bu roll bar gibi ki teknenin ana yelkeni altı oraya bağlı roll bar gibi daha e, nispeten küçük parçalar var. Geri kalanı da bunlar oluşturuyor ki teknede toplam böyle büyük parçalarda dahil olmak üzere yetmiş adet parçamız bulunuyor.
Bu üzerinde bulunduğumuz tekne iki bin on senesinde dünyada imal edilmiş bu sınıftaki teknelerin içerisinde ilk beşe kalmış bir tekne. O, da, o hakikaten bize çok gurur kazandırmış. Türk marin e, endüstrisine çok ciddi yer etmiş bir e, dereceydi. Bakın ama teknenin tasarımı hakikaten e, çok çok albenili, spor bir tasarım ama es- esasında tekne tam bir cruise, yani uzun yol teknesi. Ailece çok rahat kullanılabilecek bir tekne. Buradan da e, Giovanni Ceccarelli'ye çok çok teşekkür etmek lazım. Bu te, e, teknenin tasarımcısı, İtalya'nın en ünlü tasarımcılarından bir tanesi. E, onun e, yakın zamanda vefat eden babası da e, İtalya'nın çok ünlü bir tasarımcısı. Yani aileden gelen bir e, tasarım özellikleri olan bir e, aile ve İtalya'nın e, uluslararası düzeyde birçok İtalyan milli takımının teknesini tasarlamış e, tasarımcılar bunlar. Dolayısıyla burada da çok başarılı bir tasarıma imza atmış oluyorlar. Şu anda tam altında bulunduğumuz direk e, Azuree kırkta tam on yedi buçuk metre yükseklikte ama bunu tabii güverte üstünden on yedi buçuk metre olarak söylüyorum. Eğer içerideki kısmını da e, hesap ederseniz daha yüksek kalıyor. Daha yüksek bir direk. Ama baktığınızda üzerinde şu anda iki tane yelken var. Bir ana yelken, bir tane de e, Cenova yelkenimiz var. Ana yelkenimiz kırk beş, diğeri ise kırk bir metrekare. Yani toplamda seksen altı metrekarenin üzerinde, biraz üzerinde bir yelken alanına sahip. Onun dışında çok önemli bir husus daha var. Ee, onun üstünde mutlaka durmak istiyorum. Pazara baktığınızda Türkiye esasında bu konuda çok daha e, iyi diyebiliriz. Çünkü yelkenler hakikaten son derece çevreci. Çünkü rüzgarla hareket eden tekneler, sadece yardım ihtiyacınız olduğu zaman makineyi kullanıyorsunuz. Avrupa'da satılan teknelerin yüzde yetmişi, yüzde yetmiş beşi hatta motor yat, geriye kalan yüzde yirmi beşi yelkenli teknelerden oluşuyor. Ama Türkiye'de ise bu oran tam birebir tersine dönüyor. Çünkü Türkiye'de e, satılan tek, bütün tekne sayısının yüzde yetmiş beşi yelkenlere ait, yüzde yirmi beşi motor yatlara ait. Bu da çevre açısından tabii e, bizim için son derece iyi bir şey. Çok çevreci yelkenli teknenin üzerinde bazı detaylar e, hakikaten had safhada dikkatimizi çekiyor. Baktığınızda paslanmazlar, tikler, bunların hepsi e, Türkiye'de Sirena Marine'in fabrikasında yapılıyor. Bakıyorsunuz mesela kaynak yerlerine dikkat edin. Kaynak yeri kesinlikle görünmüyor. Yani son derece üst düzeyde, çünkü birçok teknede, fuarlarda görürsünüz kaynak yerleri açıktadır ve bunu herhangi bir şekilde, tamam belki fonksiyon olarak bir problemi yok ama e, estetik olarak son derece itinalı hazırlanıp hazırlanmadığını gösteriyor en azından benim bakış açımdan. Ve burada bakıyorum paslanmazlarda, tiklerde, çünkü bunlar teknede bence son derece önemli. Çünkü tekneyi alan insanlar hafta sonu e, Çoluk çocuk ailesiyle beraber geliyor, bu tekneyi kullanıyor. Dolayısıyla her türlü detayda böyle iş, işçiliklerin son derece güzel olması, son derece itinalı olması da insana hem ürünüyle hem de e, o anda içinde bulunduğu durumda hakikaten moral olarak çok düzeltiyor diye düşünüyorum. Bu tekne ki yelkenli tekneler genelde altı yedi knot motor süratleri vardır. Fakat içinde bulunduğumuz tekne hem gövdesel özelliklerinden dolayı hem de e, diğer hidrodinamik özelliklerinden dolayı e, sekiz dokuz knotları görebiliyor düzgün havada, kafadan rüzgar almadığı zaman. Şimdi içeriye bakalım. Evet, işte hakikaten teknenin içine girdiğinizde biraz önce konuştuğumuz şeyler ne kadar doğru onu e, resmen görüyoruz. Çünkü teknenin genişliği söyledik dört nokta yirmi iki metre ve arkaya doğru bu genişlik artıyor. Üçgen, genelde baktığınızda kabaca bir üçgen e, şekli var ve bunun da buradaki etkisini görüyoruz. Mesela sağ tarafım olduğu gibi mutfak. Burada dört beş tane dolap, buzdolabı, e, fırın ki fırın pandül fırın, yelkenlinin yatmasından etkilenmemesi için. Bu tarafta son derece her şeye yetecek bir banyo ve tuvalet. Her iki fonksiyonu da gören bu grup olduğu gibi banyo tuvalet grubu ve e, biraz önce söylediğimiz gibi iki tane çok büyük de kamaramız var. Yani on iki metrelik bir teknede üç tane yatak odası var diyebiliriz. Ayrıca bu grupta yani yemek e, mutfağın hemen ön tarafında da hem salon olarak kullanabileceğiniz hem de yemek yiyebileceğiniz ki üç kişi sağa, üç kişi sola otursa, bir kişi de buraya otursa yedi kişinin çok rahat yemek yiyebileceği şu şekilde masanın açılıp kapanan masayla donatılmış bir salonumuz var. Burada da tabii navigasyon cihazlarımız var. Burada da çok küçük bir harita masamız bulunuyor. Bu masada e, kalkarak hatta yapalım. Size şöyle küçük bir harita masası haline geliyor. Tabii harita masaları eski yelkenli teknelerde çok daha büyüktü. Uzun yolcularda çok daha büyüktü. Artık genelde laptoplar aynı işi gördüğü için ve bu tekneler e, çok uzun yollarda henüz kullanılmadığı için burada e, daha küçük bir navigasyon masasıyla bu iş çözülmüş. Döşeme rengi olarak olsun, e, kullanılan ahşap malzemenin sıcaklığı, ki, e, bilmiyorum kameradan onu hissedebiliyor musunuz? Dekapeden boyalı beyaz çok güzel bir e, mobilya rengi tutturulmuş. Bu da tekneye girdiğinizde çok sıcak ve çok bir aile havası veriyor. Bu da çok güzel. Şu anda da master kameraya doğru ilerliyoruz. Önde çok rahat iki kişinin yatabileceği bir master kamerası var. Yani inanılmaz on iki metre bir teknede e, yani minimum altı kişinin çok rahat yaşayabileceği bir alan yaratılmış. Ben daha fazla lafı uzatmayayım. Arkadaşlarımızla beraber, çünkü burada hareket etme zorluğu oluşmasın, sizi görüntülerle baş başa bırakayım. İçerinin görüntülerini siz kendiniz seyredin.
Evet, yanımızda Sirena Marine'den Mert Bey var. Mert Bey satış sonrasının başındaki arkadaşımız. Aynı zamanda Sirena Marine'in yaptığı eğitim faaliyetlerinden de sorumlu. Bugün yapacağımız bu seyirde e, neler yapacağız, nasıl bir ortamımız var onu bir Mert Bey'e sormak istiyorum. Mert Bey, durum nedir, hava nasıl, nasıl bir seyir yapacağız?
Şimdi bugün normalde on iki ile on üç knot arası bir rüzgarımız var. Rüzgar sağanaklarla on sekiz knotlara kadar, yaklaşık yirmi knotlara kadar çıkabiliyor. Ee, Yıldız ve Poyraz arası bir rüzgarımız var. Ee, birkaç derece dönmeyle beraber Yıldız Poyraz arası bir rüzgarımız var. Ee, öncelikle rotamız, öncelikle motorla çıkacağız. Ee, marinaya yakın bir yerde rüzgara karşı dönüp önce ana yelkenimizi basacağız. Sonra ana yelkenimizi trim ettikten sonra adaya doğru biraz böyle bu pupa ya da geniş yapaz gibi bir seyirle başlayacağız.
Anladım. Hı hı.
O sırada Cenova'mızı da açacağız. Öyle bir tatlı seyir yapacağız. Ondan sonra biraz daha orsalamaya başlayacağız. Yani rüzgara doğru açımızı biraz daha yaklaştıracağız. Tekneyi biraz daha zorlayacağız aslında. Yani hani bu rüzgarda e, biraz daha yatır.
Hı hı. Tam test olacak yani.
Evet, böyle güzel bir test yapacağız. Sonrasında işte birkaç tramolayla marinaya doğru tekrardan bir dönüş yapacağız. E, sonradan tekrardan yani yelkenleri bastığımız sırayla tekrardan toparlayıp geri dönüp marinaya yanaşacağız.
Tamam. Peki Mert Bey, çok teşekkürler. Hadi hareket edelim o zaman.
Hadi bakalım. Tamam.
Deniz Bey, size e, hakikaten çok önemli bir soru sormak istiyorum.
Tabii ki buyurun.
Azuree kırkta e, ve Voyage'da farklılıklar var. En büyük farklılık da Azuree kırkta araba, ana yelkeni taşıyan araba burada tabandaydı.
Aynen. Onu yukarıya aldık. Roll bar'ın üzerine aldık.
Şimdi evet, roll barın üzerine almışsınız.
Evet.
Bu ikisinin arasında testlerini yaptığınız için söylüyorum. Ne gibi bir performans farkı var, ne gibi bir rahatlık farkı var?
Aynen.
Onları bize anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Öncelikle Voyage serimiz, yani yeni serimiz tamamen gezi sınıfı yelkenciler için tasarlanmış bir seri.
Hı hı.
Bütün halatlar tekne üzerinde gizlenmiş durumda.
Tabii.
Ana yelken iskotası roll bar'ın yani yukarı alındığı için havuzlukta herhangi bir halat sizi engelleyemez, tehlike yaratamaz, çapayı zoramaz.
Hı hı.
Dolayısıyla çok rahat seyir yapacaksınız.
Doğru. Çok rahat, doğru.
Tam aile için ve gezi için tasarlanmış bir şey.
Hı hı.
Peki hız fark etti mi?
Hı hı.
Hayır. En fazla sıfır, yarım knot, en fazla yarım knot, bir knot arasında hız farkımız var.
Bu işte bu çok ilginç. Ben bu sorunun cevabını daha fazla bekliyordum.
Evet.
Ayrıca da bomba yükseldiği için de emniyet açısından tremolalarda çok büyük, çok güzel.
Kesinlikle. Tabii ki bomba yükseldiği için çok büyük emniyetimiz var.
Çok teşekkürler. Çok aklıma takılıyordu.
Rica ederim.
İyi oldu bunu duyduğum.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Teknenin kumandasını çok kolaylaştırıyor çünkü dört tane vincimiz var. Ee, aynısından diğer dümenin yanında da var. İki tane ana yelken için vinçler. Ön tarafta gördüğünüz vinçler de hem Cenova'da hem ana yelkende kullanılabiliyor. Önünde de piyano grubunu görüyoruz. Orada aynı zamanda gelen hatları kitleyeme imkanımız da var. Bütün tekneyi çok rahat kullanılacak şekilde donatılmış, çok rahat seyahat, seyahat edecek şekilde donatılmış bir tekne. Şu anda da son derece rahat devam ediyoruz. Mert Bey, şu anda tekne iskelede seyrediyoruz.
Doğru.
Ee, teknede çift dümen palası var. Bu şu anda bize çok yardımcı olduğunu düşünüyorum. Bunu bize anlatır mısınız? Daha detaylı izah eder misiniz?
Tabii. Tabii. Şu anda sancak kontra gidiyoruz ve rüzgarı sancaktan alıyoruz.
Doğru.
Tekne iskeleye doğru yatıyor. Ee, burada çift dümen palasının avantajı şu. Tekne hangi yöne yatarsa yatsın suda her zaman bir tane dümen palanız oluyor. Mesela bakın şu anda da tekne yan yatıyor.
Evet.
Ee, her iki tarafta da palamız olduğu için bir taraftaki pala sudan çıksa dahi diğer rüzgar altı dediğimiz, yani şu anda iskele taraftaki pala sürekli suyun içinde.
Hı hı.
Yani aynen.
Çok doğru. Ben bunu buradan hissediyorum. Zaten tekne e, iskelede, tamamen iskelede olmasına rağmen müthiş dümen dinliyor.
Aynen. Şu anda bütün tamamıyla kontrol bizim elimizde. Hiçbir zaman kontrolü kaybetmiyoruz.
Doğru. Çok da rahat.
Bu teknenin en önemli yanlarından bir tanesi.
Ya bir de dümen o kadar hassas ki size söyleyeyim. Sanki adeta bir otomobil kullanıyor.
Aynen.
Şundan bile bakın, şundan bile teknenin nasıl e, kafası hareket ediyor.
Aynen. Aynen.
Aynı hareketlerle görebiliyoruz.
Aynen.
Bu çok önemli.
İşte bu çift dümen palasının da getirmiş olduğu büyük bir artı.
Doğru söylüyorsunuz. Size anlatamam. Yeşil ekran kuşağımıza o kadar uygun bir durumdayız ki şu anda ne motor sesi var, ne bir emisyon kirliliği var, ne bir gürültü kirliliği var. Denizin üzerinde müthiş bir su sesiyle, hakikaten insana huzur veren bir su, su sesiyle seyrediyoruz ve müthiş e, bize keyif veren bir e, seyir yapıyoruz. Hakikaten işte dünyayla barışık olmak, herhangi bir kirlilik yaratmamak duygusu bu olsa gerek.
Allah süperdi ha çocuklar, vallahi süperdi.
Sağ olun.
Mert Bey, hakikaten gerçekten çok teşekkür ederiz.
Saffet evet.
Müthiş bir tecrübeydi.
Biz çok teşekkür ederiz. Süper, çok güzel bir seyir oldu.
Resmen, resmen süzüldük böyle rüzgarla falan, müthiş duygular.
Harika bir seyir oldu. Süper.
Ama onun dışında hakikaten çok hassas olduğumuz, beni yani kendi özelliklerimden dolayı veya yaşadıklarımızdan dolayı çok etkileyen bir konu, yerli bir markanın, bu Türk
Türk markasının
Evet.
markasının bu kadar hakikaten e, performansının yüksek olması ve hakikaten uluslararası aynen öyle elde edilmesi.
üstün kalite bir tekneyle.
Tebrik ediyorum. Bütün emeği geçen arkadaşları, hem mühendis arkadaşlarımızı hem görev alan herkesi tebrik etmek istiyorum.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
İnşallah, çünkü bu daha iki senelik bir oluşum.
Tabii daha yeniyiz tabii.
Daha yeni markalar biliyorsunuz çok uzun sürede oturuyor.
Aynen.
İnşallah ileride dev bir Türk markası haline getirirsiniz.
Çok çok daha iyi yerlere geleceğiz.
Bunu diliyorum ve bizim yapabileceğimiz bir şey olursa her zaman emrinizdeyiz. Onun dışında bugün şirketinizin C E O'suyla konuştum.
Teşekkür ederiz.
O da çok ümitli şeyler söyledi.
Evet.
Yeni Hong Kong'dan dönmüş.
Evet.
Hong Kong'da tekneler satılmış.
Evet, orada bir teslimatımız vardı.
Avustralya'da, İtalya'da, yani dört beş tane tekne daha bu son dönemde Uzak Doğu'ya vermişsiniz.
Doğru. Evet. Aynen. Aynen.
Hakikaten tek, tekrar çok tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Bu azminizi hiç kaybetmeyin. Çok çok
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
teşekkürler.
Teşekkür.